Bugün Minecraft'ta canlar Skibidi Fight'larına devam ediyor. Evet Yunus Emre Bey hoş geldiniz. Ben hemen şuradan bir balta alayım, almayı unutmuşum.
Hoş bulduk, sana saplayacağız geçeceğiz inşallah.
Hadi bakalım bakalım. Önce sen mi ben mi?
Kim ne isterse.
Taş kağıt makas.
Hadi bakalım.
3 2 1. Ya oğlum bak hep aynı şeyi yazıyoruz ha.
Her seferinde meme kardeşim yeter be.
Yazması kısa diye yazıyorum ben. <laughs> Hadi <laughs> 3 2 1 basalım.
Kağıt.
Hayda.
Yemedi bak, kağıt falan dedim, dolandırdım.
3 2 1 basalım.
Makas.
Koydum. Hadi geç. Çekil. Çekil. Hop. Uhu.
Ya rezillik ya. Bu burası mı, burası mı, burası mı?
Bak bakayım orası mı?
Evet burası.
Güzel. Hadi bak. Aa, buton yok.
Ha, butondan koy artık.
Yani kardeşim hemen. Hadi hazır mısın? Basalım.
Hazırım.
3 2 1 basalım. Yusuf Emir biliyorsun orta boydan 5 tane, büyükten 2 tane, boss'tan 1 tane falan filan. Yani onu biliyorsun artık yani artık söylememize gerek yok. Bakayım 1. Bu orta boy. Bu bakayım dur. İşte bu büyük mü?
Gibi falan diyor ya. 1, 2, 3, 4.
Ha.
Tamam.
Tamam bu ikisi aynı boyutta canlar ya. Oo.
Nani nani nani.
Ya ben o zaman şimdi açıyorum duvarı.
Aç bakayım, bu ne oğlum?
Şimdi bak orta boydan 2 tane mi 3 tane mi?
Hayır, sen şu yeşilden 5 tane koy.
Hayda Yusuf Emir bir gönlü bol geldi. Hadi bakalım.
Gönlüm bol değil oğlum. Onlar zaten o kadar güçlü değil ki. Hadi bakalım aç.
Ben güce değil boyuta bakıyorum. Hadi bastım. Hadi be bir şey yapın bak. Bugün bir kazanalım. Bugün bir yüzümüz gülsün.
Yok be kameraman, yüzün gülmesin senin. Kameraman be, hadi be oğlum.
Hadi abi, patladı bir şeyler.
Dandiksin biliyorum da en azından boss'sun be kameraman.
Kameraman bir şey. Aa, roket roket roket.
Aa, roketlere ne oldu ha? Roketler yaşıyor oğlum.
Roket.
Oha! Ya saçmalık bu arada roket kazası oğlum. Boşuna mı boss bu ya?
Hayır canı. Aa roket öldü. Hayır.
İşte bu. İşte benim oğlum. Kameraman tabii ki de.
Evet bunları nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Şimdi hangisini seçtin? Ben kayıp.
Kameraman tabii. Bu nasıl bir soru oğlum? Sen de var ya, kameramanı seçmeyeyim diye hangisini seçtin?
Ya bu arada ben buraya tamam. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Basalım. Oo bu güzel. Bakayım.
Yani Minecraft bizi pek hoş karşılamadı bugün.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1. Bu büyük mü? 1 2 3 4 5 tane. Tamam hazırım ben.
Hazırım.
Hemen canlar şuradan açalım. Aynı yaratık gelmiş ya.
Büyük fight başlasın. Ya oğlum ya. Ben o niye Speakerman'lere uzağa koydum ki? Styler'a arası arıyor şu an. Bir de Styler uzaktan vuruyor ya.
Evet ya taktik desen yok.
Taktik desen yok. Mental desen yok. Kazanma desen var.
Kim kazanır? Dur ben kazanacağım ya. Sen kazanamazsın bu gidişle.
Speakerman'lere hadi güveniyorum size bak. Oğlum bir tanesi uzakta bak ha. Alo, bir tanesi uzakta bak. Sattı o adam hadi ya.
Birader ne yapıyorsun? Hadi hadi alırsınız hadi.
Aha birinin sifonunu çektik hadi. Birinin sifonunu çektik çocuklar hadi.
Hadi. Oğlum bir şey diyeceğim. Sayıları niye böyle azaldı benimkileri?
Neler oluyor hayatta?
Oğlum yenmem lazım benim. Kabul etmem.
Keşke her şey gerçek olsa olsa. Ay!
Oğlum kaybediyor muyum? Ciddi misin?
Bugün de.
Sen oğlum nasıl kaybettim ben?
Bugün de kazandık ama hangisi daha güçlü anlayamadım şu an mesela.
Bir dakika dur, daha benim bir tane skibidi var. Büyük skibidi. Bekle. Oğlum sen
Onu var ya ham yaparlar, ham ham böyle ham.
dünya uğrunda değil mi senin yavrum?
Şu an var ya galiba Strider'ı seçeceğim ya, uzaktan vuruyor falan filan. Acaba large Speakerman'ı mı seçsem ya?
Bir dur birader ya önce. Kardeşim şunlarla bir savaşır mısın?
Ya tek yiyecek oğlum, sen niye askerini öldürüyorsun ki?
Hayır yemeyecek.
Haydi çocuklar 3'e 3 vs 1.
Ya.
31. 30'a düştü.
Gıcık. Kimi seçtin?
Strider.
Allah'ım ben niye kaybediyorum ya? Hadi basalım, 3 2 1 basalım.
Bastık.
Oğlum bana niye bütün amputeler geldi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 19 20 20 20 20 20 20 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hazırım ben.
Hazırım ben de, hadi bakalım.
Hop. Bence yenerim artık ya. Oha birini, oha duvardan ne yapıyorsunuz?
Oğlum ne oluyor?
O patlayan kimdi?
Ana bilmiyorum, bir şey patladı da haydi çocuklar.
Ben şöyle bir duvar açacağım her seferinde buradan.
Haydi yapalım.
Tamam. Oğlum ben kaybetmeyeyim bari ya.
O duvar ne? O duvar niye? Hayırdır o duvar niye? Şey mi? Manzara mı izleyeceğim bu duvardan?
Ya öldüğüm zaman hep duvar kırmam gerekiyor. <laughs> Oğlum bu ne?
Oy ay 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 çocuklar.
Ya bugün
Çocuklar harikasınız.
bu maçta şike var, soruşturma var. <laughs> Of ya.
Bağırmaya taraftar.
Ya yürü git. Hangisini seçiyorsun?
Bu nasıl bir soru oğlum?
Ya bastım ben. Ya yürü git. Kafama vuruyorum ben de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Az önce gelmişti, özlemişsindir. Büyükten 2 tane mi 3 tane mi koyuyorduk?
Büyükten 2 tane.
Tamam.
Açtım.
Özlemişsindir ya.
Oğlum şu üsttekileri öldürün, şu aşağıdakiler kalsın ya hadi.
Haydi Speakerman. Bir şey diyeyim mi? Tek atar bu arada.
Oğlum lag girdi bu arada acayip.
Harbiden lag girdi. Ne oluyoruz?
Bir şey diyeceğim. Lag'ı şu yapıyor.
Bu disk niye dışarı çıktı?
Dışarı çıkanı öldür. Dışarı çıkanı öldür. Lago yapıyor.
Yalnız kendi takım arkadaşımı öldürüyorum. Ben bu rezillik yüzünden YunusLP istifa.
Yapacak bir şey yok oğlum. İki tane spawn ettin. Hadi hadi. Hadi alır mıyız?
Hü ya kazandın sen, niye böyle oldu?
Alayım. Ya oğlum ben ağlayacağım.
Ha ağlama.
Ben ağlayacağım. Ya obsidian'ı da koyarım. Hepsini de öldürürüm. Hadi yolunuza bakın. Oğlum bak benim bir tane bile kazanabildiğim yok. Yarısı bitti videonun zaten. Basıyorum ben.
Hadi bakalım.
Bastım. Bunu yenerim. Oo bir şey, bunu yenmenin imkanı yok. Bu nasıl combo oğlum?
Bu ne oğlum? Bu large diyor ama küçük large.
Hayatımın...
Ben bundan 10 tane koyuyorum. Hatta biraz doldurayım ya, biraz belki kazanırım.
Doldur. Oğlum bir şey diyeyim mi? Hayatımın en iyi kombinasyonu geldi.
Bak fazla fazla koydum, belki kazanırım diye. Hadi bakalım başlıyoruz.
O uçandan fazla koymadı değil mi? O çünkü lag yapıyor bak. Ya uçanı inatla fazla koymuş.
Haydi çocuklar yaparsınız, inanıyorum.
Ya şu uçanları öldürün, lag yapıyor onlar.
La ya ne öldürecek Allah, onlar bana şey çıkarıyor. Asker çıkarıyor bak.
Ya çıkarıyor da sen oyunun lagının farkında mısın? Bak yürüyemiyorlar. Oğlum ondan bir tane koy.
Ya var ya sen.
Bu büyük yani, ne bileyim bundan bir tane koy.
Sen hileci bir adamsın ya.
La hileyle alakası yok. Acayip lag yapıyor, görmüyor musun?
Yapmasın kardeşim o zaman. Benim karakterim bana lag yapmasın ya.
Tamam bir tane daha öldü, dur. Büyük zaten bu, 2 tane koyma hakkım vardı.
Sen de G-Toilet'i öldür duralım.
Ölecek zaten.
Triple öldür duralım.
O ölecek zaten.
Tamam.
Oğlum bak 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 lag yok mesela şu an.
Oy, G-Toilet'i var ya. Yatırıyorlar ha.
Oğlum köşe. Oğlum bir şey diyeceğim bu. Ya evrim geçirse dışarı mı çıkacak bu?
Geçeyim. O evrim diskalifiye olur. Öyle diyeyim ben sana.
Oğlum hayır. Triple toilet da vurmuyor.
Haydi çocuklar. Öldü tam.
Gitti.
Hayır.
Gitti.
Hayır. Hayır.
Dışarı çıkma.
Aa, dışarı.
Manyak.
Dışarı çıktı. Dışarı çıktı işte bu. Dışarı çıktı.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsun ya?
İşte bu kadar. Onu öldür, onu öldür, onu öldürmen lazım ama şimdi sıkacak buraya yukarıya.
Oğlum onu nasıl öldüreyim lan ben?
Haydi lütfen kazanın çocuklar. Lütfen, lütfen. Ağlayacağım. Bir tane daha var gerçi G tuvaleti bu adamın.
Bu bölünüyordu bu. Bu bölünüyordu. Bu bölünüyordu.
Bu adam bir tane daha G tuvaleti var gerçi ya.
Ha doğru, hepsinden bir tane daha var benim. Oğlum ya köşeye sıkıştım, adaletsizlik ama ya.
Of. Aa, konuşma be. Konuşma.
Şimdi bu ölecek.
İşte bu. Ben niye alacağım ki? Kamera drop'u alsam lag'a giriyor, 2 tane koyabiliyorum.
Hatta Hüseyin, bu arkadaşı öldürelim.
Large alacağım galiba ya. Heh.
Bu arkadaşı öldürelim.
Hangi arkadaşı?
Baba burada dışarı çıktı bak. Bir tane senin kamera drop dışarı çıktı. Öldürelim onu lütfen.
Ne alakası var?
Hile yasak bizde.
Seninki vurursa ne olacak? Seninki vur bak.
Oğlum. Benimki vuramaz.
Senin G tuvalet vurduğu an bak, an biter o maç. Bak direkt biter. Ya bu tur biter. Maç değil, bu tur biter.
Oğlum öldürüyorsunuz öldürün. Sabaha kadar sizin bekleyeceğiz be.
Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar.
Hadi öldü mü?
Haydi oğlum hadi tamam dışarı çıkın hadi. Hadi çocuk hadi.
Bölün. Aa bu çoğalmıyor muymuş?
Sapladım geçtim.
Şöyle bir tane duvardan delik açsak.
Large kamerameni alıyorum. Bundan 10 tane koyacağım. Large değil bu arada, küçük aslında da.
Olmuyormuş. Üzdü. Bana bugün kazanmak yasak ya. Vallahi diyorum.
İnşallah.
Hazırsan basıyorum.
Bastım ben de.
O ya şey değilmiş ya.
Küçükten kaç tane?
Büyükten 2 tane.
Küçük küçük.
Küçükten 30 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ortadan 10 tane koyuyoruz. Ben hazırım.
Tamam, artı 1, 2, 3, 4, 5 hazırım.
Hadi bakalım. Ha. Adaletli bir savaş sonunda.
Sonunda adaletli bir adalet görüyorum burada. <laughs> Yine sap, yine sap.
Hadi oğlum.
Yalnız roket
Uy. Ağır koydum. Ağır koydum. Ağır koydum.
Bence ben olsam Skibidi'de oldum, senin yerinde olsaydım.
İşte sen benim yerimde değilsin. Lollipop işine bak.
Lollipop mu? Yediririm o lollipop sana.
Lollipop işine bak. Roket aldım.
O lollipopu yersin ama başka şekilde yersin, haberin olsun yani.
Sus sus hadi hadi tekrar hadi hazırsan basıyorum.
Hazırım.
Bastım. Bu ne? Bu ne oğlum?
Yemin ediyorum ampute ligi geldi bana şu an. Hüseyin benim takımı görünce gülme. 3, 4, 5, 6, 7,
Ya şöyle bir şey var. Şu an bunu kazandığım için 4 tane boss olacak.
8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> 4 boss.
Sus, hazır mısın?
Big boss. Ha hadi bakalım hazırım. Bu ne oğlum?
<laughs> Bu ampute ligi.
Ya oha ya. Ya dışarı fırlattı. Oğlum sen nasıl bir eşeksin kameraman ya. Hala dışarı atıyor. Manyak mı bu adam?
Oğlum şu bak minikleri öldürün. Minikleri öldürün. Oğlum hayır, bir de seninkiler bir yerden sonra gaza geliyor, dans etmeye başlıyorlar. Niye?
Diyor ki ben böyle fight'ın diyor. Ben olmasam da olur diyor. Dans edeyim bari diyor.
Ya oğlum ben canlar ben maçı savaşı erken bitiriyorum. Ben uğraşamam böyle savaşla.
Bu bir ilk. Bu bir ilk.
Ya sus işine bak ya.
Rezillik yani hani böyle harbiden rezillik. Şu an utanç duyuyorum senin adına.
Oğlum bir tane kazananım var. Roket. Hadi bas. 3 2 1 bastım. Oğlum dalgamı geçiyorum. Benim ne biçim bir takımım var. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Ben bu şekilde yeneyim. Videoyu şu an bitireceğim.
Oğlum bunda large yazıyor ama 5 değil bu 10'luk ya.
Bana ne 5?
Ya okey. Bu 5'lik değil ama bu adam direkt ölecek yani hazırım. Ya sen yeneceksin ki oğlum.
Ağlama.
Bak nasıl large bu mesela. Seninkinin boyuta bak, benimkine bak. İkimiz de 5 tane koyduk.
Ağlama. Her şey boyuta göre değil, önemli olan gücü. Hadi yenin.
Haydi be. Hadi be bir işe yarayayım be.
Oğlum senin sayın çok fazla.
Ya sayım çok fazla falan değil. Tamam seninkiler tek atıyor zaten.
Oğlum nereye tek atıyor? Baksana benim kemolara. Dayak yiyorlar. Öldüm.
Oo seninkileri sıkışı. Oo oğlum tek tek alıyoruz her seninkileri. Tek tek. Taktiğe bak helal çocuklar size be.
Oğlum vurun bir şey yapın.
Of böyle taktik görülmedi be. Böyle taktik görülmedi be. Nasıl dönüyorlar?
Oğlum şaka mısın sen? Oğlum yemin ediyorum bütün uzuv eksiklikler bende ya.
Dop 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 yes yes. Dip dip.
Oğlum vurun bir şey yapın bak. Vursanız oğlum. Oğlum vursanız.
Hadi araya alma hadi. Hilal taktiği uygulayın. Hilal taktiği uygulayın şunları. Hadi bakayım.
Hadi oğlum hadi. Bak oyalıyorum onları. Oyalıyorum onları, dans ettiriyorum.
Oğlum senin adına var ya bak. Senin adına çok utanıyorum. Rezil an. Gerçi şu an G tuvaletin kaldı değil mi senin? Lavu. Aa.
Kalmadı, yok öyle birisi. Öyle birisi yok.
G tuvaletin kaldı. G tuvaletin var şu an.
Oğlum bir tane. Bir dakika, kaç tane daha var?
Ben ne alsam? 5 tane large boş 10 tane kameraman aldım şu an. 30 tane kameraman.
Ya yürü git. Yürü git. Cidden oyunun sonunda bu ikisi mi geldi?
Ne?
Oyun başında niye gelmiyorsunuz oğlum? Teker teker gelsenize. Ben şimdi birini seçmek zorundayım.
1, 2, 3, 4, 5. Yalnız ikisi de hep tek 2, 2 geldi.
Ya üf.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20, 4, 5, 6, 7, 8, 29. Oğlum sen niye fight direkt başlattın?
Ya başlarım fight'ına be. Ya sıkıştırmayın.
Allah.
Bak döverim.
Hadi sıkıştır. Sıkıştır. Hadi. Hadi sıkıştır. <laughs> Bakalım.
Oğlum vallahi diyorum bak, bir gün duvarları açacağım.
Hadi.
Duvarsız oynayacağız şu oyunu.
Alakası yok. Kafes dövüşü bu. Kafes dövüşünde sıkıştırabilirler insanları. Oğlum şimdi dışarı çıkarıyorlar. Haydi. Haydi bak oğlum.
Hadi dışarı çıkıyor da kimsenin canı gitmiyor. Evet, Yusuf Emir'in de dedi gitti sesi.
Seninkinin yarısı dışarıda, ben onu söyleyeyim sadece.
Yok ya. Yok öyle bir şey.
Hile! Hile! Alo, alo! Polis, polis imdat! Acil polisi çağırıyorum buraya. 155 evinde polis olan varsa ne oluyor?
Bir şey diyeceğim. Aha aha. Açık alanda gel. Açık alanda gel. Hadi.
Açık alan falan yok. Şu an tamamen bir dolandırıcısın. Sana güvenmiyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim. Canları da gitmiyor bunların.
2 dakika içinde bitmezse beraber sayarım.
2 dakika ne oğlum? Video 10 dakika zaten.
Ha. Bitmezse bu maç bitmiş 0, kimse bir şey almasın.
Ben kazandım sayayım mı?
Ne alakası var?
Oğlum bunu benim kazanmam lazım. 2 tane boss var. Bu zaten form geçe tek atacak. Bunu sen de biliyorsun.
Tamam hadi çok konuşma hadi.
İşte uzatmanın anlamı yok yani kardeşim burada ya. Ne yapıyorsun biliyor musun Yusuf Emir? Hop bir daha ölüyorsun. Hemen bak hızlı koyuyoruz. Benim zaten koyabileceğim çok bir şey yok, tamam mı? Çaktırma bana. Benim 2 tane koyabileceğim şey var zaten.
Nereye koyacağım ama sen yer belirle bana, ben ona göre koyayım.
Önce ben koyayım, sonra sen direkt spamla. 1 bekle. İkinciyi koyuyorum. 2. Benim ordum bu. <laughs> Oha oha, dayak atıyorlar.
Kameramenden kaç tane koydum ben?
İki speakerman koymuşsun.
Tamam bir tane daha koyuyorum.
Oğlum yavaşla, kaç tane alıyorsun? Hadi be oğlum. Hadi bunu yenin. Hadi. Hadi G-Toilet. G-Toilet vursana. G-Toilet. G-Toilet. Oğlum bak ilk defa skibidler mi kaybediyor? Şaka mısın sen?
Oğlum asker koyabiliyorum şu an, sesim geliyor mu?
Oğlum oyunu laga soktun.
Ben de her şey bug'da şu an. Ve sen hareket etmiyorsun falan.
Bence gerek yok. Ben öldüm çünkü.
Sapladım. Olur.
Ya sus! Hileci!